Herkese merhaba. Son günlerde neredeyse tüm Türkiye'nin nefesini tutup beklediği şeylerden bir tanesi hiç şüphesiz ki asgari ücrete yapılacak zam ve iyileştirme. Son dönemlerde en sık konuşulan acaba yapılan yeni iyileştirme alım gücümüzü artıracak mı sorularını da beraberinde getiriyor. Özellikle henüz açıklanmamış olsa da kulislerde konuşulan farklı rakamlar asgari ücretli çalışan insanları, yani pek çoğumuzu oldukça fazla etkiliyor. Özellikle 5000 TL ve 5500 TL arasında değişen fikirler yanı sıra beraberinde bir de bir haber ajansının 5997 TL asgari ücret son zamlı hali gibi bir başlığı atmasıyla birlikte pek çok kişi heyecanlandırdı. Açık konuşmak gerekirse enflasyonun durumuna karşı bizim bükülen belimizi yeniden düzeltebilir mi bu rakam? Tartışılır elbette. İyileştirme gibi evet, ama bu beraberinde yeni zamları da getirecek mi? Bunların hepsi hepimizin aklına takılan soru işaretleri. Eğer 5500 TL değil de 5997 TL olursa sizce alım gücümüzü değiştirebilir mi bu ücret? Asgari ücretlinin günümüz koşullarında ayakta durabilmesine yardımcı olabilir mi? Lütfen siz de kendi görüşlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Zannediyorum ki birkaç gün içerisinde asgari ücretin son zammı netleşmiş olacak. Hala görüşmelerinin devam ettiğini hem Twitter'daki gündemden takip ediyorum hem de pek çok farklı ajanstan takip ediyorum. Bugüne kadar, şu ana kadar duyduğum en yüksek rakam 5997 TL idi. Kulağa çok hoş geliyor, özellikle 4200'lü asgari ücret tutarından sonra. Umuyorum ki bu veya daha üstü bir rakam netleştirilir. En azından kısa da sürse bir süre için birazcık daha yaşam koşullarımızı iyileştirmeye yetecektir. Umuyorum ki yeni zamlar gelmez ve bu koşullar altında en azından insani bir biçimde yaşamımızı sürdürebiliriz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.